Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle arkadaşlar, galiba ilk ya da ikinci PUBG videom tam hatırlamıyorum. Ama neyse. Arkadaşlar, bir kere ambar atacağım. Yani ilk video gibi bir şey oldu için şimdi arkadaşlar, bu video tutarsa devamı da gelecek. Arkadaşlar, büyük ihtimal yani bu video tutarsa, yani video 10 beğeni ve 50 izlenmeyi aşarsa bölüm 10'a kadar gider bence. Yani 10 10-15 bölüm sonra bitireceğiz yani bu arenayı. Sonra normal haritaya geçeceğiz yani Livik. Sonra da Erangel moduyla birlikte bitireceğiz. Neyse. Maçımıza dönelim. Arkadaşlar, şu an adam Mobizen'le birlikte video çektiğim için biraz kasma vesaire oluyor.
Team match. Let's go.
Gördüğünüz gibi dondu.
First point for the red.
Zaten ne yapıyorum? Arkadaşlar, gördünüz mü? Az önce kastı. Mobizen'den dolayı bu.
Cover me! Reloading!
Arkadaşlar, video çektiğim cihaz yani Huawei P20 var. 15 FPS 15 FPS var.
Fire! Reloading! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar, kastı yine Mobizen'den dolayı. Neyse arkadaşlar, Mobizen'i suçlamayacağım ve devam edeceğim. Lütfen izleyin.
Cover me!
Arkadaşlar, Mobizen'den dolayı biraz kötü oynuyorum. Video kalitesini, yani video kalitesini çekerken cihazı biraz olmadığı için.
The blue team is in the lead. Mercy!
Reloading! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar, kayabilseydim onu almıştım. Kayabilseydim o adamı almıştım. Arkadaşlar, beğenmeyebilirsiniz videoyu ama bu videoyu
Fire! Cover me!
Bu videoyu dediğim gibi 10, işte 10 demişim, 20 beğeni ve üstü, 20 beğeni üstü ve 50 izlenme üstü alırsa bunun bölüm üstü demiştim galiba.
Reloading! Nice! Cover me!
Arkadaşlar, bombanın efekti sonradan geliyor.
Killing spree for the blue team!
O yüzden kötü. Arkadaşlar, galiba bu 5-6 dakika sürecek maç. Ya da 5. Ya da 5,5 dakika sonra. Arkadaşlar, 7 kilim var. İlk maçımızda 10 kere tamamlarsak çok güzel.
The red team doesn't have a lot of time left.
Great. You're about to win.
Ama tamamlayabileceğimi çok fazla sanmıyorum.
Cover me! Reloading!
Hadi be arkadaşlar. 10 kill yapar mıyız? Olsun arkadaşlar. Tamam, artık 9 kill aldık. Sonuncu olmadık inşallah, bir bakalım. Sonuncu değiliz arkadaşlar. İkinciyiz. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun inşallah tutar arkadaşlar. Yani normal videolarım çok tutmuyor. Yani çoğunlukla shorts videolarım tutuyor ama. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.